Yiğit Efe elli.
Bu imkansız.
Zeynep elli beş.
İkinizin de düşük not almış olması tesadüf olabilir mi?
Bir daha sözümden çıkarsan senin üstünü bir kalemde çizerim.
Yiğit Efe'nin sınav kağıdını silerken alt üstü birkaç cevap da Zeynep'ten sildim. <laughs> Feza!
Bunları al. Sana çok yakışır.
Fırfır hiç hareket etmiyor. Bozuldu galiba. Bir tamir eder misiniz?
Tonguç. Gördüğümü sen de görüyor musun?
Nereden çıktı bu?
Ne demek videoya çektiler? Şimdi ellerinde kanıt mı var?
Çocuklar.
Kod Adı Kırlangıç, Pazar günü T R T bir'de.